Selam oyun severler, bugün sizlerle Roblox'ta My Singing Brainrot oynayacağız. Galiba milletten Brainrot çalacağız diye düşünüyorum. Öncesinde de video like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Ne geçiyor şimdi buralardan? Oh yes. Milletten çalma yok mu? Abi çalma yoksa oynamam bak. <laughs> Çalma yoksa oynamıyorum. 275 param var. Şunu al bakayım, basic egg. Ne yapacağız bu yumurtayı? Aha. Koyam yok. Ha, şuraya koyuyoruz. Ha tamam, koydum. Hatching diyor. 3, 2, 1. Aha. Bir şey olacak şimdi. Hatch diyelim. Ne çıkıyor? Tung tung tung. Garam ne ya? Garam hiçbir fikrim yok. Aha. Şimdi milletten ben çalmak isterim. Şöyle bir <laughs> benim bilirsiniz oyun stilimi. Bu işin tadı burada yani. Çalma yok mu çalma? Oh yes. Steal dedim. Oh yes, bir tane çalalım bakalım. Bır bır patapim. Oh yes. Oh yes, çaldım. <laughs> Sağ ol kral. Bakalım iyi mi çaldık, kötü mü çaldık, dandik bir şey mi çıktı, ne oldu hiçbir fikrim yok. Şimdi ben buradan para alıyor muyum? Ha, bu ben biriktiriyor, tamam güzel. Oh yes. Oh yes, koydum. Oha. Hatch dedim. Ne geliyor? İyi bir şey hadi. Boneka. Tamam, Boneka geldi. 30 veriyor. Oo, altın. Tamam, bunlar ne ya? Boneka sus. Bunlar ne böyle? 500 var bende şu an. Aa, 500'e bir tane rare egg alalım. Epic 2500 flame. Oo, şöyle alevli bir yumurta bulursak çalacağız demektir bu. Tamam, flame'ler pahalı o zaman. Flame çalacağız, flame. Şöyle koydum. Yumurta 9 saniye. Ben gideyim bir tur daha atayım ya. Belki güzel bir şey vardır. Hadi bakalım. Şöyle. Kral sen ne yapıyorsun şimdi? Bır patapim. Bır bır patapim. Lirili larila. Epic egg çalmışız bu arada ya. Abi 2500'lük çalmışız. Kötü olmuş. Şöyle iyi bir şey çalmamız lazım. Benim bilirsiniz çalışım iyidir. <laughs> Oha! Şuna bak. Bu bayağı iyi dizmiş ha. İyi kral, iyi iyi. Güzel güzel, nazar değmesin umarım. Aha, bunda bir tane şey var. Dur la, gidemiyorum gidemiyorum. Gidemiyorum, dur dur. Bunda flame var bir tane. Flame'i çaldım. Oha. Harbi diyorum, flame çaldım. 100 binlik çaldım. Kral helal et. <laughs> Helal et. Helal et. Haydi bay bay. Haydi helal et. Helal ettin lan, benim orada birisi mi var lan? Lan ne oluyor? Helal et. Helal et. Evet. Çaldık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Şuraya koymak isterim. Açılması o 2 dakika. Oo, millete çaldırmamamız lazım. Geç kimse çalmaz ki ya. <laughs> Ramar. Ramar ne ya? Paraları verin. Paraları ver, paraları. Tamam. Şöyle 2 dakika boyunca bir sahip çıkmamız lazım. Ha, buralar parayla. Oh yes. Money boost. Tamam, 3000'imiz var. 15. Kimse gelmesin ha. Şöyle güzel bir şey gelmesi lazım ya. Abi paramız da yok ki. 500. 500'lükten mi alsak? Hadi bir tane ver 500. Hep dandik geliyor. Şunu koyalım şuraya. Şöyle koy. Oh yes. Tamam. 15.000'lik. Yani. Gereksiz 15.000'lik. Alamıyoruz da zaten. Ha, şunu ver.
Kral şöyle güzel güzel bir para kazanmamız lazım abi. Şunu koy. Ha, o ne dandirik. Dandirik. Tırık vırık. Neyse. Hiç yoktan iyidir. Oo, binlik de varmış. Güzel. Oh yes. Tamam şimdi 1000 paramız kaldı ne ya? <laughs> Konuşamadım ya. 1000 paramız kaldı be. Şuraya koy. Şuraya koy. Şunu da koyacak yer yok. Şuraya koy. Şunu da şu küçük ya buraya sar. He? Aferin keleş. Tamam. Oo, güzel güzel paralar birikiyor. Aç. Aç. Şunu da aç. Oh yes. Tung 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 sahur gelmiş. Şarkı söylüyor mu? Tung tung. Şarkı söyle. Tung tung. He tung. Devamı yok. <laughs> Tung var, devamı yok. Tamam. Epic alalım bir tane. Aa şurada gelecekler mi yazıyor? Click to view missed eggs. Oo. Ha, bunlardan kaçırmışsın diyor. Neyse ya, ne olacak, çalarız milletten ya. <laughs> Şöyle gitsek de çok iyi bir tane yumurtası olandan yumurta çalsak çok iyi olur. Gerçekten harika olur yani. 4000'imiz var. Şöyle güzel bir yumurta gelir mi? Şunları bir topla. Aha. Aha. Açıldı aha. Hadi. Şimpanzini bananini. Oh yes. Kötü mü ya bu? Bu ne abi? Bir şey diyeceğim, bu kötü çıktı. Şu golden daha iyi. <laughs> 20 dolar veriyor saniyede abi bunu biz daha ucuza çalmadık mı ya? Hayda. Ama galiba ondan güzel bir şey çıkmış. Nalet gelsin. Boneka. Boneka. Tüh. O kadar da pahalı değilmiş ya. Bu ne? Starter Pack, Diamond, Electric, Rare Egg. Yah canım. 15'te para veriyor. Yah canım sağ ol. Aha 100 binlik bir şey var. Şunu alamıyoruz değil mi? Alabilir miyiz? Yok ya, 99 Robux vereceğime giderim 45'e milletten çalarım. <laughs> 11 paramız var. Şöyle yapalım. Ben bir serverda bir turlayayım bakayım. Güzel bir şey olan varsa gider çalarım yumurtasını. Aha. Şurada baktım. Ay dur. Bakamadım dur. Kardeş ne oluyor? Bır bır patapim. Bır bır patapim. Şöyle çaldım senden. Bır bır patapim. Oh yes patapim. Bır bır patapim. Aldım. Aldım, helal et. Helal et, helal et. Tung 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 sahur. Oh yes. Çaldım. Çaldım kral, öyle bakıyorum sanma. <laughs> Oh yes. Gel gel peşimden gel. Nereye geliyorsun peşimden? <laughs> Çaldım. Şimpanzini bana ne? Ne geliyor ne? Şempanze. <laughs> Neye geldi? Chat'i kapatayım da şimdi küfür müfür eder. Hiç uğraşamam. Şöyle yapalım. Abi güzel yumurta vardı bak, kaçırdık onu ya. Kardeş ne bakıyorsun şempanzini bananini? Oo 15'lik. Oo şunu alırım. Shard egg. Aldım. Haydi git. Haydi yürü kendi yerine haydi. Haydi ikili hadi. Haydi naş. Naş. Aa onu mu çalacaksın? Çalacak mı bunu gerçekten? Emin misin? <laughs> Bence çalmazsın ya. Hadi ya git. Ben başka server'a geçeceğim galiba ya. <laughs> Adam dikildi. Yumurtasını da dikemiyoruz ki adamın. Hadi yürü git buradan. Abi adam geldi. Ben yumurtayı koydum ya. <laughs> Geldi bir tanesini Robux bastı aldı ya. Ya hiç utanmıyorsun da yani. Çalınan mal bir daha çalınmaz kardeşim.
<laughs> Geldi para bastı çaldı ya. Oo, bu nasıl yumurta? Oha, piksel egg mi? Kral bunu nasıl alacağız ya? İyi de yumurtaymış ha. 1 milyonluk varmış. Yeşil yumurta, dur dur. O zaman gidip bizim birinden yeşil yumurta çalmamız lazım. Var mı? Bak bak, bunda vardır. Bunda net güzel bir şey vardır. Şu yeşil yumurta mı? Oha. Harbi diyorum bak. Keşke başka bir şey isteseymişim ya. <laughs> Tung tung patapim bır bır patapim. Oh yes. Çaldım kral, helal et. Helal et, giderim başka server'a geçerim ben. <laughs> Çünkü geri gelip geri alıyorlar ya. Hiç utanmıyorlar da ya geri alırken. Şimdi şunu koy. Okey. 7 dakika. Bunu oha geçmek çok pahalıymış. Hiç gerek yok. Tamam, şöyle başında duralım. Birisi gelirse hemen başka server'a geçeriz. Aha başka gel gel, kaç kaç kaç. Az daha bak çaldıracaktık ha. Geldi dikildi orada. Tamam, 7 dakikamız var. 7 dakika içerisinde umarım kimse bir şeyimizi çalmaz. Kaç paramız var? 30k. Tamam, şöyle yapalım. Ne var burada? Golden. Ha, bir tane şundan alın ya. Golden'lar iyi oluyor galiba. Dik şuraya. Ek ek. Ek ek. Kaç? 29 paramız var. Lan sakın gelme. Sakın gelme ha. Şşş. William. William bak. Şşş. Akıllı ol. Akıllı ol. Robux verip çalarsan harbi gider geri çalarım ha. Garam geldi. Oh yes. Şundan acaba ne çıkacak çok merak ettim ya. Abi birisi gelip çalarsa ben de ondan çalarım. Yapacak bir şey yok. Robux savaşına döner bu iş. Oo, şunu al. Rare galiba. Bu da rare diyor. Epic diyor. Şunu alalım, şunu bir koyalım. Şunlardan iyi para veren geliyor ya. Şu ne? Epic. Bunlar ne? Dandik dandik dandik. Tamam, gideyim millete bir tur atayım bakayım neler var. Şunu aç. Altınlardan iyi geliyor ya. Tung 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 sahur. Abi iyi geliyor dedik. Saniyede 2 dolar veren geldi ya. Tamam, shard egg al bir tane. Bir shard egg iyidir. Şuraya koy. Ay, paramız olsaydı şu flame'leri alırdık neyse. O da olur, o da olur. Aha, flame açılıyor. Haydi bakayım güzel bir şey. Ya abi yine mi ya? Ya yürü git. Ne bakıyorsun lan? <laughs> William ne bakıyorsun? Yürü git buradan William. Bas git. Sen şey misin ya, neydi ya bu, hangi oyundu ya böyle iki kol. Oynadık onu da hatta. Yürü git ya. Shard egg. Bir tane daha alalım. Şunu basalım şuraya. Oh yes. Koyamadık. Heh. Tamam. Şimdi gidiyorum millete bakacağım. Bakalım bakalım. Ama nasıl yumurtalar varmış bunların. Bakayım bakayım. Oo. Oha. Bir şey diyeyim mi? Şu yumurta çok efsane bir şeye benziyor. Ben bunu çalacağım. Bır bır patapim. <laughs> Bır bır patapim. Oh yes. Tung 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 sahur. Oha, o ne? Bombini guzini ne kadar büyükmüş. Ay bu açmalık olmuş. Ha, ay açtı. Açtı. Neyse. Gidelim de koyalım. Şu bombini guzini bayağı iyiymiş ya. Kocamanmış ya. Tamam, bizde açılacak gelmiş. Şunu bir aç. Abi bir şey diyeyim, bu yumurta bayağı iyiye benziyor. Şuraya koy. Tamam, topla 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 topla. 4 dakikası var şunun. Kimse çalmazsa 4 dakikaya efsane bir şey çıkaracağız oradan. 30k paramız oldu. Tamam, bizim yumurtalar tırt ya. Bizim yumurtalar iyi değil. Bu 16 dakikada açılacak. Oha. Şunu aç. Tamam, ne geliyor? Güzel bir şey gelsin. Trippi trippi.
<laughs> Trippi trippi. Okey okey. Güzel güzel. Şu an iyi ilerliyoruz. Şöyle yap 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 yap. Oo. Aha şurada bir tane nadir varmış. Nesi rare kardeş bunun ya? Hiç rare değil ya bu. Dandik şeyler çıkıyor bundan. Koy şuraya. Okey şimdi gidelim. Tekrar bir tur atalım diyeceğim de gidemedim bir türlü ya. Çok iyi bir şey geçecek gibime geliyor her seferinde. Neyse zaten paramız az. Gidelim şuradan. Açılmaya hazırı mesela çalınca direkt açabiliyor muyuz? Bilemedim. Kral sen aynen oraları düzenlemeye devam et. Bir tane eksik görürsen de hakkını helal et. Bır bır patapim. Evet bebeğim. Lirili larila. Hiç de güzel yumurtan yokmuş. Kesin var ya bak şu sağdaki soldaki falan çılgın yumurtaları vardır bunların. Tung tung bır bır patapim. Evet yok. Yumurta yok, her şeyi de açmış. Lanet. Oha kırmızı bir şey. Flame mi o? Ha bu flame ya, bu iyi değil. Tamam bunda yok. Şu soldakinden çok ümitliyim. Bir gidemedim soldakine. Şu soldakinden var ya aşırı ümitliyim ya. Ne var kral sende? Oha. Kocaman kocaman şeyler var. Şunu ben bir çalayım ya bir tane. Ne olacak sanki? Kral helal etsin de helal et. Helal et hadi. <laughs> Hadi bay. Hadi bay. Sağ ol sağ ol sağ ol. Hadi bay. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Lan benim yerimden uzak dur. Bak. Aklını alırım. Aklını alırım. Aklını alır, aklını çalarım bak. Sen benden bir şey mi çaldın? Bu benden bir şey mi çaldı? Bakayım şuraya. Yo kimse de bir şey çalmamış. Tamam. Bir tek hırsızlık yapan biziz. <laughs> Huzuru kaçıran bir biz varız. Ay bu yumurtayı almıştık zaten ya neyse. 1 milyonluk yumurta bu. Şurada dursun. 2 dakikası var. 14 dakikası var. Tamam. Biraz vakit geçirelim. Başka serverlara da geçebiliriz ama şu anlık durumumuz iyi gibi ya. Ay çok iyi yumurta çıkmış bize ya. Abi Angel Egg çıkmış. 30 milyonlukmuş şu çaldığımız. <laughs> Bebeğim. Aha açılıyor. Aç bakayım. Ne geliyor? Tralalero tralala. Güzel. Şu kaç dakika? O da bir dakika. Tamam. Şimdi yeni serverdayız. Bir merhaba diyelim ya. <laughs> Bu ne ya? O ne be kocaman? Ha tamam. Kötüymüş. Şimdi şu soldakinden ümitliyim, bir de şu sağa karşı kocamanlardan çok ümitliyim. Niyeyse aşırı aşırı ümitlerim var. Patapim bır bır patapim. Şu yeşilleri belki alırım da şimdilik değil. Şöyle güzel bir yumurta bekliyorum ya. Böyle sarılı sarılı. Pahalısından. Aha. Açmalık olmuş bu. 8 dakikası var. Tamam güzel. Kral ben şunu çaldı kaçtı. Bastı kaçtı oldu. <laughs> Bastı kaçtı oldu, kusura bakma yani. Var ki aldık, ne yapalım ya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Şunda var mı bir şey? O bu ne yapmış ya? Bununki niye böyle ya? Oha müzikli falan bununki. Bu oyun mu oynuyor? Ne yapıyor bu burada? Aa ne oluyor ya majör? Ne yapıyorsun kral? Bu çok ilginç. Bunun yeri gerçekten çok ilginç. Yumurta var mı? Bır bır patapim.
Yok, hiçbir şey yokmuş. Tamam, gidelim de şu güzel yumurtamızı yerleştirelim. Aha, yeni yumurtamız da açılıyor yeşilli. Hadi. Hadi güzel bir şey. Lirili larila. İyidir. İyidir, iyidir. Şu milyonluk yumurtamızı da şöyle koyalım. <laughs> 30 milyonluk yumurta çaldım milletten ya. <laughs> Gerçi gerçek hayatta param gitti ama. <laughs> O bak şimdi psikolojim bozuldu ya. Neyse, önemli değil. Maksat eğlence olsun. Tamam, bu 10 dakika. Bu 8 dakika. Aa, bir şey diyeceğim. Adamın 8 dakikası işliyor. İyiymiş abi. Son dakika açılırken çalsan mesela çok gıcık edici bir şey olur. Tamam, şu paraları topla. Aha, bir tane de flame. Kendi bileğimizin hakkıyla bir tane flame alalım. Tamam. Şuraya koyalım. Bu satma işi nasıl bir şey ya? Niye satacağız biz? Ben niye satıyorum abi yumurtalarımı sana? Oo. Increase size luck. Oh yes. Crystal bomb box. Hatch luck. Ha, bunları koyuyormuşuz, böyle şansımızı yükseltiyormuş. Olur. Bir ara olur. Tamam, şöyle ben bir tur daha bir atayım. Şöyle bir flame daha alalım. Gel canım buraya. Şimdi gidip hırsızlığa geçeceğiz. Başka server'a geçtik çünkü. <laughs> Bir selam vermemiz lazım ya insanlara. <laughs> Aha, birileri ölüyor. Aa, onun brain rotları da mı yanıyor? Öyle bir şey mi var? Yanmasın. Onunkiler yandı, kavruldu, bitti gitti ya. Neyse, bunun yumurtaları kötü. Dur bakayım kardeş, seninkiler yanıyor ya. Senin yumurtalar pişti. Bununkiler niye yanıyor abi? Ha yok, kendiliğinden bir yanma mı var? Oo, buralara bir şey gizlemiş mi ya? Kocaman kocaman şeyleri de koymuş buraya, sıkıştırmış. Neyse, buranın en iyisi hangisi acaba? Kalum. Kalum iyiymiş. Bakayım, bu kötü. Kalum hangisi ya? Aha, kalum bu. Bu mu iyi? Hani ya bunun 1 milyar 2 milyar parası var bunun. Bunun yumurtaları nerede ya? <laughs> Hiç yumurtası yok. Berbatsınız. Tamam, bu serverda çalacak yumurta yok, evet. Herkesin yumurta durumu çok kötü. Aa, burada ne var? Ne çalacağım? Aa, ödül var. Okey. Gruba girmeden ödülü veremem diyor. Tamam, bu server kötüymüş. Ben şöyle güzel bir server bulayım. Çalacak bir şeyler bulayım. Oradan görüşürük. Bir yumurtamız açılmalık olmuş. Açtık. Ne geliyor? Aa, iyi, fena değil, fena değil. Tamam, şimdi burada 6,5 milyar parası olan birisi var. Acaba hangisi? Herhalde şudur. Yuh. Bu neymiş kardeş? Yarısını da bana ver. Ne oluyor oğlum burada? Oh yes. Bu zengin olmayacak da kim olacak? Bak bak, aralara gizlemiştir bu kesin. Kesin aralara gizlemiştir bu. Bir tane yeşil gizlemiş de. Oo, 5x size. Yok, gereksiz. Bunda hiçbir şey yok ya. Abi bu bütün yumurtaları açmış. Her şeyi dizmiş buraya. Tamam. Şu arkadaşta var bir tane. Kaç dakika ya bu? 19 dakika mı? Versene şunu. <laughs> Versene şunu bana. O neymiş kardeş? Onu bana ver kardeş. Hadi bay kardeş. Aa, bunda da varmış iki tane. Ya bunun dakikası az olan var mı? Aa, bir dakika mı? Ver şunu. La o benmişim ya.
<laughs> Bu benmişim ya. Hayda, kendi evimizi tanımadık ya. Kendi kendimden çalıyordum az daha. Tamam, koy şuraya. İyi, bir dakikası var, güzel. Evet. Chat'i kapatalım da belki çaldık, ödünç aldık diyelim de, yani ödünç aldık diye belki kızan olabilir. Bunun 10 dakikası var. 5x size'ı var. 5x luck basmış bir de. Oo. Ben bunu alsam götürsem acaba kendime de böyle olur mu? Öyle bir şey olur mu yoksa şu hoparlör var diye mi ya? Belki de onun içine işlemiştir. Tamam. Şunları da çaldık. Daha yeter bence. Bunları açalım. Evet, size'lar falan gitti. Tamam, biz de gidip bir şey alalım ya. Hoparlör falan almamız lazım sanki ya. Sanki daha iyi şeyler çıkabilir hoparlör alırsak. Ben gideyim bir hoparlör alayım ya. Ne taraf kral? Gideyim bir hoparlör alayım. Açmadan koyayım, bir şeye yarasın. 150, 375. Size lock. He. 3x lock, 5x lock. Size, hatch, hatch, size. Zaten bir tek şundan alabiliyorum ben. Tamam, aldım. Okey. Şunu götüreyim şuraya koyayım. Bir şey açılmadan. Gel bakayım buraya. Nereye koyacağız? Şöyle hepsinin ortasına. Koyamıyor muyuz ya? Bir saniye, olmadı. Şunu. Abi şunu hareket ettiremiyor muyum? Şunu hareket ettir. Hareket etmiyor. Şu araya bir yere sokuşturmam lazım benim bunu. Hayda. Hangilerine işleyecek bu acaba? Şu aralarda bir şey olsa çok iyi olur ya. Lanet gitsin. Dur şöyle yapalım. Abi şunu satamıyoruz mu? Neyse. En yakın hangisi? Aha 4. 3. Aha koydum. Aha. 1.1x size. Ha bir de öyle işleyecek. Hadi ver. Ben onu bekleyemem. Ver. Ne geldi? Bu mu? Abi kötüymüş ya. Millet galiba bir şeyler basmış. O yüzden kocaman olmuş. Bakayım şuna. Bu bir şeyler basmış abi. Bu ne böyle kocaman kocaman ya? <laughs> Ben de istiyorum kocamanlardan. Şu yumurtamızı açalım. Ne çıkıyor içinden? Hadi güzel bir şey. Bır bır patapim. En sevdiğim sevimli yaratık seni. Bır bır patapim de iyi para veriyormuş. Tamam, bir de şu yumurtalar açılsın. Aha şunun 2 dakikası var. Şunun 8. Abi bu buna yavaş yavaş işliyormuş. Yani ne kadar tutarsam o kadar iyi. Tüh, buna bileydim parayı basmazdım. Neyse, bekleyelim biraz. Şu adamın gideyim de hoparlörünü çalayım ya. <laughs> Ya hoparlörü çalamamışız ya. Yanlışlıkla yumurtayı çalmışız. Lanet gelsin. Dandik yumurtana para verdik senin ya. Abi niye böyle oldu? Ben yumurtayı istememiştim. Ben hoparlörü çalıyoruz sandım. <laughs> Neyse. Neyse biz de çalıyoruz çalıyoruz, çaldığımızı beğenmiyoruz ya. Biz de az değiliz ha. Hadi bakayım. Şöyle gel. Şunları bir topla bakayım. 274 paramız var. Tamam gidelim. Bir tane şey alalım. Şunu şuraya koy. Tamam. Aa açılmalık olmuş bile o. Oh yes. Tamam arkadaşım. Merhaba kristal hatch lock size lock. Tamam hadi ver. Hadi bir tane daha ver. Yeter. Şu iki tanesi de şöyle gideyim şu sarıların tepesine koyayım. Aha bir tane sarı açılacak. Hayda bekletsek mi biraz ya? Biraz bekletsek ne olur? Biraz bekletsem ne olur?
Mesela şurayı da kırsam. Şurayı kırsam yes desem. Şunu kırsam yes desem. Şunu da şuna işletsem ne olur? İşler mi ki? Abi işlemiyor. Uzak kalıyor. Aha. Belki işleyebilir. İşliyor mu? Açmadan şu an işliyor galiba. Evet. Biraz bekleyelim. Bir size lock belki yani bir şeyler çıkabilir. Galiba en fazla 3x veriyor bu. Yani şu aldıklarımız dandik olduğu için 3x verebiliyorlar. Yanına bir şey daha alıp onu da mı koysak, bekletsek ya? Bir de şu 300'lük var ya. Ben bir onu da alayım. 300'lük için biraz para bulmamız lazım. Onu da alayım, koyayım, bekleteyim. Belki o zaman güzel bir şey çıkarabiliriz. Aldım. Nereye koyayım, nereye koyayım, nereye koyayım? Abi hiçbir yere işlemeyecek bu ya. Biz niye bu kadar sıkıştırdık buraları? Lanet gelsin. Gerçekten lanet olsun. Aa, şuraya koyabiliyor muyum içine? Aha koydum. Vay. Tamam, size lock'ı falan da herhalde bir şeyler olacak şimdi. Sonra bekliyorum ve açıyorum. Tamam, şu yumurtayı açıyoruz. Buna çünkü bir şey işlemiyor artık. Bir tek hoparlörümüz şurada var. Şunu aç. Haydi bakayım, büyük bir şey. Haydi aslanım benim. Yani evet. Çok da beklediğim kadar büyük çıkmadı. Abi şununkiler çok kocaman ya. Ben de onlardan istiyorum. Tamam şu. Hadi şunu da aç ya. Aç aç, bekleyemeyeceğim. Size küçük çıkıyor ya. Tamam. Bir şunu açacağız, bir şunu açacağız. Şu sağdakinden ümitliyim niyeyse. 4, 3, 2, 1. Haydi açıyorum. Açtım ha. Büyük kocaman bir şey. Bak kocaman siyahlık çıktı daha demin. Ya bu ne dayı? Ya bu ne? <laughs> Daha demin kocaman gölge vardı orada. Bu ne dayı ya? Abi bir de bunu daha çok beklettik ya. Neyse bir de şunu açalım bari de umarım güzel bir şey çıkar. Son yumurtamızı da açıyorum. Açtım. Aha. Abi kocaman gölgeler çıkıyor. Bu ne ya? Bombini kuzini. Şunun küçüklüğüne bak ya. <laughs> Küçük çıktı. Ama olsun abi, milletten de iyi çaldık şimdi. Durum bizde şu an bu şekilde. Oha, 1 milyonum mu olacak benim? Yuh, ne ara 1 milyonum oldu ya? Vay be. İyi hadi şunu da koyayım da. Ay alamıyormuşum, evet o 3 milyonmuş. Bence iyi oldu ya. Sadece büyüklükleri küçük oldu ama önemli olan işlevi yani.